Sen üzülme anacığım. Senin o güzel gözlerinden yaş akıtan herkese bunun hesabını soracağım ben.
Zoruma gitti oğlum. Zeliha'nın babası öyle ağır laflar etti ki. Bu yaştan sonra bunları duymak zoruma geldi. Eline ne oldu oğlum?
Önemli bir şey değil ana. Ufak bir kaza.
Berat Bey, bir hanım sizi görmek istiyor.
Kimmiş?
Benim Berat.
Şehir ha? Al sana şehir İsmail. He. He İstanbul. Kahpe İstanbul. Alamayacaksın çocuklarımı benden.
Seni yormadı değil mi abla?
Yok.
Kızlar nerede? Şirin Zeliha?
Ne yapacaksın sen kızlara? İsmail nerede kaldı? Sen ondan haber ver.
Bilmiyorum. Benden önce çıktı. Hadi kalk kız.
Bırak bırak kalk. Uyandırma. Sen yanında yat. De bu gece senin odanda yatayım bari.
Sağ ol abla.
Ben gidip ilaçlarımı alayım.
Senin burada ne işin var?
Berat neyin var senin? Ne oldu sana?
Asıl senin neyin var? En azından dürüstçe yüzüme söylemeni hak edecek kadar sevdim ben seni.
Benim Deniz'le aramda bir şey yok Berat. Ama bu yaptıklarından sonra seninle de yok.
Yo. Ne sen ne de o it bu ihanetten bu kadar kolay kurtulacaksınız. Yaşadığınız her gün, her an bu ihanetin hesabını vereceksiniz. Bunun için elimden ne geliyorsa yapacağım Zeliha. Şimdi defol git buradan.
Berat.